Merhabalar herkese. Bugün Splinter Lands isimli oyunu inceleyeceğiz. Splinter Lands free to play, aynı zamanda play to earn bir oyun ve çok fazla yatırım gerektirmeyen bir oyun. Bu sayede zaten şu anda sektörde sanırım en yüksek oyuncuya sahip play to earn oyun diye biliyorum Splinterlands'i. O yüzden aktiflik falan bayağı yüksek. O zaman incelememize başlayalım. Bu arada bir kart oyunu Splinterlands. Bayağı da güzel gözüken bir kart oyunu. Hearthstone falan oynayanlarınız bilir. Yani kart oyunu şeyini zaten göstereceğim birazdan. Birlikte oyunu oynayacağız, deneyeceğiz birlikte. Şimdi tabii Spellbook diye bir şey var burada. Şuradan bakarsanız 10 dolara tekabül ediyor bu. Ve bunu alırsanız, yani bunu oyuna giriş bileti olarak düşünün. Aslında oyun bedava ama yani o test etmeniz gibi bir şey. Çünkü bu 10 doları vermeden hiçbir şekilde zaten Play to Earn sekmesini açamıyorsunuz oyunda. Yani hiçbir şekilde para kazanamıyorsunuz. Ama 10 dolar zaten bir şey değil. Eğer bu Spellbook'u alırsanız şunları veriyormuş size. Daily günlük görevlerden ödül kazanabiliyormuşsunuz. İtemler ve kartlar kazanabiliyormuşsunuz. Dark Energy kristalleri kazanabiliyormuşsunuz. Şurada gördüğünüz gibi ben de şu anda sıfır. Bakalım, hepsi sıfır zaten. Dark Energy kristallerini veriyormuş. Şunları herhalde zaten bunu almadan da alabiliyoruz. Herhalde böyle bir şey yazmadığına göre. Ranked Season Rewards, yani sezon ödüllerine katılabiliyormuşsunuz. Mesela birinci olursanız falan. Zaten <laughs> bunu vermeden pek birinci olabileceğinizi sanmıyorum. Turnuva aksesi veriyormuş. Turnuvaya katılım izni veriyormuş. Yani burada da büyük ödüller, büyük ödül havuzları olduğunu söylüyorlar turnuvalarda. Kart destelerini alabiliyormuşsunuz shop'tan. Ve size bir tane private wallet veriyorlarmış. Güzel. Zaten 10 dolar bir şey değil aslında bu play to earn şeylerine bakarsak. Mesela burada pack'ler, land'ler var. Hepsi sold out diyor. Potions var mesela burada. Burada da bununla alabiliyorsunuz bunları. Dark Energy kristalleri de alabiliyorsunuz. Dark Energy kristallerini almak için de dediğim gibi Spellbook'u almanız gerekiyor. Skinler alabiliyorsunuz yine burada. Aynı Dark Energy kristalleriyle. Dark Energy kristallerini dereceli oyunlarda kazanarak topluyorsunuz. Öyle bir sistem yapmışlar. Bence güzel bir sistem. Tabii bu skinler de sizi güçlendiriyor mesela. <clears throat> Güçlendiriyor mesela. Bu sayede turnuvalarda daha iyi şey yapabiliyorsunuz. Skorlar yapabiliyorsunuz. Mesela burada kart satıyorlar. 20 tane Gold Foil kartı 20 tanesini 7000 dolara satıyorlarmış. Mesela standart kartlar 480 tane kopyası 1500 dolar.
Bunlar acaba oyun içinde mi? Aynen oyun içinde. Tamamdır. Burada eventler falan da varmış. Bakalım hatta eventlere. Bakalım. Ödülü 76 dolarmış. Acaba kaç kişi katılmış? Ha, 81. 81 kişi katılmış buna. Sonsuz oyuncu katılabiliyormuş. Ondan sonra burada 633 dolar veren bir tane var. 206 kişi katılmış. 4401 dolar veren var. 26 kişi katılabilmiş buna sadece. Herhalde tabii aynen Gold Ligi'nin üstünde olmanız gerekiyor sanırım buna katılmak için. Mesela bunda Silver Ligi'ndeymiş. Tabii liglere göre ödüller artıyor. Mesela Diamond için, bu Diamond herhalde sanırım. Aynen Diamond 13.651 dolarlık bir ödül varmış. 30 kişi katılmış. Bayağı güzelmiş bu arada gerçekten. Yani işte siz de böyle turnuvalara katılarak bu oyundan para kazanabileceksiniz. Şu ana kadar 5 milyon 304 bin dolar dağıtılmış. 81 bin dolar da burada dağıtılacaklarmış. Dağıtılacak miktarda 81 bin dolarmış şu anda aktif turnuvalara içerisinde. Tabii dediğim gibi işte sadece yatırımınız bir 10 dolar. O 10 dolarla oyuna böyle şeylere erişim sağlayabiliyorsunuz. Turnuvalar olsun, diğer şeyler olsun. Burada oyun hakkında bilgi vermişler. Nasıl oynayacağınıza dair, ne yapmanız gerektiğine dair diyelim. Your Collection diye bir şey eklemişler. Buraya yine community'lerin linklerini koymuşlar. Discord, Splinter Talk ve Telegram'ı. Buraya sık sorulan sorular. Evet, bu kadar. O zaman biz de bir oyunu oynayalım, deneyelim. Size göstereyim oyunu. Ama onun dışında böyle başka bir şey neyse yok. O zaman bir oyunu oynayalım bakalım. Şöyle practice diyelim. Aynen. Tamamdır. O zaman fight dedim. Burası biraz sürecek ama tabii <laughs> sizin için sürmeyecek. Ben burayı keseceğim. O zaman maçta görüşürüz. Arkadaşlar maalesef bir türlü oyuna giremedim. O yüzden maalesef salmak zorundayım burayı. Ama çok merak ederseniz siz kendiniz bakabilirsiniz. Şöyle kartları falan göstereyim en kötü. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı içeriği bol olan bir oyun. Tabii kartların kullanabileceğiniz kartlar falan değişiyor. Mesela Rarity var. Legendary kartları mesela gösteriyor mu? Göstermedi. Ha, playable olmadığı için sanırım. All cards diyelim mesela. Evet, mesela burada Legendary kartlar var.
Ondan sonra roller vesaire. Summoners var mesela. Sizin karakteriniz oluyor. Bir de Monsters oluyor. Siz bunları savaşmak için kullanabiliyorsunuz. Tabii burada çeşitli kombinasyonlar yapmak mümkün. Tamamen sizin hayal gücünüze ve stratejinize kalmış market var mesela burada. Böyle buralardan bakabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Eğer siz de incelemek isterseniz veya oynamak isterseniz ben linki açıklama kısmına koyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.